Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum.
Sağlık Bakanı'nın Türkiye'deki ilk vakayı açık de arttı. Maskeler, eldivenler takıldı.
Günlük 3 kolonya. Bitirdik.
10 ile 20 saatleri dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak.
Evinize girin.
Ara tatilde olan okullardaki eğitim öğretim yıl sonuna kadar online olarak sürdürülecek.
4, 5. You need more explanation.
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey. Seni duyabiliyorum.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba?
Ananı avradını sikeyim. Evet be amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari? Cari?
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Okay hocam.
Selahattin'de bu kul hakkı olarak geçer. Kul hakkını yemiş olursun.
Aşmış bir kişi olarak görüyorum. O konuşsun.
Evet, şimdi ben Tamam.
Şu an çok heyecanlıyım. Özür dilerim.
Tamam, seni öyle alalım biz. Evet, şimdi
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Kur'an-ı Kerim'e küfür ediyor. Ben bunu ana bacı küfür ediyorum. Bunu ana bacı. Kur'an-ı Kerim ne demek sen biliyor musun?
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah. Allah Allah. Yok ya.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak.
Parça parça
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni Vurma.
Bana bak. Vurma. Ananı. Ananı. Sen senin. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne?